Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ediz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine Gates of Olympus'tayız. Dedemin yanına geldik. Fakat öncesinde sizlere etkinliğimizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bigger Best Bonanza'da geçerli. Tam 30 kişiye 20 free spin hediye ediyoruz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videomu beğendikten sonra yorum kısmına kullanıcı adınızı yazdığınız takdirde, eğer hala üye değilseniz de açıklama kısmına bırakacağım linkten üye olup yorum kısmına kullanıcı adınızı yazdığınızda etkinliğimizden faydalanabilirsiniz. Şimdi 4300 TL gibi bakiyem var. Şöyle 1000 TL'siyle çevirmeye başlıyorum. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Hadi boş geçirme, boş geçirme. Hadi. Çok güzel. Tamam hadi 21 çarpandayız ama inşallah şu 8 spinde güzel bir combo yaparız. Bu 21 çarpan boşa gitmez umarım. Buraya çarpanı unutma dedem. Dede çarpan, kolunu kaldır dede. Şükür, harika. Çok güzel. Harika gidiyoruz. İşte bu. İşte bu ya. Bitmedi. Bitmeyen combo yapmışlar. Bitmeyen combo yapmışlar. İşte bu. Yaklaşık 4000 TL'ye attık cevabı arkadaşlar. Dediğim gibi oynadığım sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Harika. İlk turdan paramızı ikiye katladık. Çok güzel. İşte bu ya. Hadi bir tane daha kum saati. Ah be. Hadi çarpan unutma dedem. Çarpan. Harikasın. Ne oluyor arkadaşlar? İlk turdan akıyor.
Çok güzel. İşte bu. 50 çarpanla kapadık oyunu arkadaşlar. Oynadığım sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Kesinlikle göz atın. Şimdi 4300 küsürle girdik. 11.260'dayız. Yaklaşık 7000 TL karımız var. Ama zaten güzel bir karımızı elde ettik. Neredeyse %200 kar. Ben şöyle 1000 TL'ye daha gireceğim ya. Zaten kârdayız. İçimde kalmasın. Şansımı deneyeceğim. Çok güzel. İşte bu. Harika. Harikasın. 12 çarpan arkadaşlar. Toplamda da 20 eder. Haydi bakalım. 22 çarpan. İşte bu ya. Seviyorum dedemi ya. Dedem beni seviyor. Ben dedemi ya. Harika. Çarpan unutma buraya dedem. Çok güzel. Şimdi totale baktığımızda 4300 lirayla girdik. 11.800 küsürdeyiz. Tam tamına 7.500 TL karımız var. 5-6 dakika içerisinde. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi etkinlikten kesinlikle faydalanın. Bigger Best Bonanza da geçerli. Tam 30 kişiye 20 free spin hediye ediyoruz arkadaşlar. Yapmanız gerekenleri tekrar sayayım. Kanalıma abone olmak, videomu beğenmek, bildirimleri açmak, yorum kısmına kullanıcı adınızı yazmak. Eğer hala üye değilseniz de açıklama kısmına bırakacağım linkten üye olup kullanıcı adınızı yazdığınız takdirde hem siz etkinlikten faydalanırsınız hem de bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.